TV Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
YouTube TV Kaya ailesi, hepinize Bandırma'dan günaydın diyelim. Biz cumartesi akşamı yola çıktık ve bugün pazar sabahında Bandırma'dayız. Tabii Balıkesir'in şirin bir ilçesi, 160 bin nüfuslu bir ilçe ama Yılport Samsunspor'un bugün rakibi. Bakalım karşılaşmada neler olacak? Buradan Samsun'a lider olarak dönebileceğiz mi? Bunların cevabını saat 14'te başlayacak maçta bulacak. Ben de karşılaşmanın benim gözümden hikayesi ve yorumlarıyla sizlerle birlikte olacağım. Lütfen YouTube TV Kaya kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sabahın erken saatleri tabii. Biz de Bandırma'da geziyoruz. Neler var neler yok diye bir anda karşımıza çıkan manzaraya bakar mısınız? <laughs> Takımımızın konakladığı oteli bulduk bir anda. Tabii merkezi küçük bir ilçe olunca her yer birbirine yakın. Biz de birkaç tur attıktan sonra bir anda Samsunspor otobüsünü görünce <laughs> bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Tabii şunu belirtmek isterim. Bandırma bir ilçe olmasına rağmen şimdi göreceksiniz. Yani ciddi bir otobüs hattı. Yani ulaşım anlamında birçok ayrıcalık tanıyor vatandaşlarına. Gezilmesi, görülmesi gereken birçok yeri de var. Az önce sizlere açılışı yaptığım yer meydanıydı. Sahildeki meydanıydı. Heykel oradaydı. Onun dışında biz yine gezimize devam edeceğiz. Samsunspor bu oteli tercih etti. Tabii Bandırma'yla biliyorsunuz ilginç bir durumumuz var. Hatırlarsınız Samsun 19 Mayıs Stadyumunda 0-0 berabere kaldığımız bir Bandırma maçıyla biz ligde kalmıştık. Bandırma küme düşmüştü. Bir sezon sonra da biz küme düştük zaten. Ama iki takım birlikte çıktılar. Biz geçen yıl beyaz grubun şampiyonu olarak, Bandırma'da kırmızı grubun şampiyonu olarak TFF 1. Ligine yükseldi. Bakalım bugünkü maç ne olacak? Biz Bandırma gezimizi sürdürüyoruz. Bir Karadenizli'ye sahil olsun yetiyor. Az önce balıkçıların önünden de geçtik. Çok güzel palamutlar var burada da. Şu anda sürüyü görüyorsunuz herhalde. Bilmiyorum ekranda şu anda var mı? Tam deniz kenarında. Tabi buraya arabalı vapurla gelebiliyorsunuz İstanbul'dan. Şu anda karşıda görüyorsunuz zaten İDO'nun arabalı vapurlarını. Burası balıkçı barınağı.
Maç günü hava da çok güzel. Sıcak olacak biraz. Maç saatinde daha da sıcak olacak hava. Çok güzel bir manzarası da var Bandırma'nın. Burada bireysel balıkçıları da görüyorsunuz. Şu anda bir tekne yavaş yavaş gidiyor. Biz Bandırma gezimizi sürdürelim. Bakalım daha neler göreceğiz. Sizlere daha neler izleteceğiz. Takipte kalın. Baş pehlivan Acar ailesi diyebiliriz. Hasan Acar, Kara Ali Acar ve Sabri Acar. Üçü de Kırkpınar'da baş pehlivan olmuşlar ve heykelleri Bandırma'da dikilmiş, yer almış. Bu anekdotu da sizlerle paylaşmak istedim. Karşıda yine bir maket İstanbul. Şu anda adı 15 Temmuz Şehitler Köprüsü oldu. Ona benzeyen bir köprü var. Yavaş yavaş oraya doğru gidelim. Bandırma Müzesi'ne giden yolda az önce siz de gördüğünüz grafitiyle Bandırma vapuru da unutulmamış. Biz de şimdi müzeye doğru çıkıyoruz. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Bandırma Müzesi'ndeyiz. Burada şu anda antik kaplar sergileniyor. O bölümü geçtik. İşte bunlar mezar steli. Yine çeşitli heykeltıraş denemeleri. Tabii çok eski tarihe ait. Yani milattan önce 27, milattan sonra 310 yılları diyor bu eser için.
Tabii geldiğiniz zaman buraya ziyaret edip bu tarihi eserleri görebilirsiniz. Aynı şekilde yine antik parçalar. Yine bu yöreye ait yaşam elementleri. Yine tarihi işte tabak, kapak. Mesela süzgeç var bir tane orada görüyorsunuz. Dokuma sanatları, yöresel kıyafetler, onlar da müzede sergileniyor. Tabii bu bölge tarihi anlamda önemli bir bölge. Geldiğinizde buradaki tarihi gelişmeleri de inceleyebilirsiniz. Bunlar da sikke, irili ufaklı bronz maden işçiliğinin ürünü görüyorsunuz. İlk paralar diyebiliriz. Bunlar da mühürler. Tabii çok fazla detay var müze içerisinde. Kemerler, işte kişisel bakım setleri. Geçmişe dair ne varsa hepsi bu müzede. Müze gezimizi Atatürk'ün bir sözüyle bitirelim. Kültür, okumak, anlatmak, görebildiğinden mana çıkarmak, intibak almak, düşünmek, zekayı terbiye etmektir. Mustafa Kemal Atatürk.
Bandırma 17 Eylül stadyumuna geldik. Az sonra takımlar da stada giriş yapacaklar. Şimdi yavaş yavaş hareketleniyoruz. Stada ilk olarak karşılaşmanın hakemleri geldi. Şu anda onlar giriş yapıyorlar. Şu an Turgut Doman'ı görüyorsunuz. Onun yardımcıları. Şimdi de hem Yılport Samsunspor hem de Bandırmaspor'u bekliyoruz artık. Bandırma 17 Eylül stadyumuna.
Ali Bey, gelsene. Ertuğrul Hoca ile resim çekeceğim.
Sevgili YouTube TV Kaya ailesi, hepinize Bandırma 17 Eylül stadından merhabalar. Yılport Samsunspor'u taşıyan otobüs stada giriş yaptı. Arkada da Bandırmaspor kafilesi var. Merhaba Mustafa Bey. Bu arada Bandırmaspor da geldi stada meşaleler eşliğinde. Onu da ifade edelim. Evet, futbolcularımız, kafilemiz iniş yaptılar. Evet, sosyal mesafe uyarıları. Bandırma'da da bir inanmışlık var. Evet, sosyal mesafe uyarıları yapılıyor. Önemli. 3 tane pozitif vakamız vardı. Biliyorsunuz Caner Arıcı, Burak ve üçüncü isim de Erkam Reşmen'de. Onlar bugün kadroda yoklar. Evet, şimdi oyuncular bekliyor. Tek tek içeri alınacaklar. Bakın tek tek bütün sporcular, görevliler maskeli bir şekilde zaten. Evet, saat 1 gibi de kadrolar açıklandığında yayınımız başlayacak. Canlı yayınımız. Kadroları 11'leri değerlendireceğiz. Eksikleri, son gelişmeleri konuşacağız. Tabii iki takım peş peşe gelmiş oldu. Bakın Bandırmaspor da orada. Yani taraftarlar dışarıda. Tabii sosyal mesafeye uyulmadığını görüyoruz. Bununla ilgili gözlemci de taraftarlara gerekli uyarıları yaptılar. Biraz sıkıntılı görüntüler var orada. Bunu da belirtmek lazım.
Samsunspor 20 kişi geldi buraya. 3 kaleciden birisi zaten tribünde olacak, bir de stoperlerden birisi olacaktır. Evet, görüyorsunuz oyuncular sırayla sosyal mesafe kurallarına uyarak içeri alınıyorlar. Sizlerden de ricamız, lütfen bu kurallara uyun. Bu illeti hep birlikte el birliğiyle yeneceğiz. Evet, kalan futbolcularımız iniyor. Görüyorsunuz Gökhan Alsan, Nurullah, Enes İslam İlkin.
Arkadaşlar sosyal mesafeye dikkat ederek sırayla gidelim. Sırayla.
Uyarılar yapılıyor sürekli oyunculara, görüyorsunuz. Yani futbolculara bile sosyal mesafe uyarısı yapılıyor arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz, etmemiz lazım. Evet, Tomane, Ahmet Han ve Kerem Can Akyüz, o da indi otobüste garaja gidiyor. Bandırmaspor kafilesi de zaten Samsunspor'un içeriye giriş yapmasını bekliyordu. Ev sahibi ekip de stada geldi. Tabii Bandırma adına da önemli bir maç olacak. Bunu söyleyelim. Zor bir karşılaşma bekliyor bizi. Serdar Hoca'yı hatırlayanlar Sarıyer maçından hatırlayabilirler. Çünkü Sarıyer'in, o bizim işte çıkamadığımız sezon Sarıyer'in hocasıydı. Oradan hatırlayabilirsiniz. Gökhan Değirmenci kalecileri. Onlar da taraftara gidiyorlar. Evet, şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Stadın önünden lütfen videomuzu beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Saat 1'de kadrolar açıklanınca hem muhtemel 11 üzerinden hem de eksikler üzerinden canlı yayınımızda yine sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik ara verelim. Saat 1'de 13'te yeniden görüşmek üzere diyelim.
Konuk takımımız Yılport Samsunspor'un kadrosu: 1. Nurullah Aslan, 6. Yalçın Kılınç, 10. Vukan Savicevic, 11. Hacı Freddy Pulmay, 18. Antonio Manuel Fernandez Mendes, 19. Ahmet Akköse, 20. Gökhan Aslan, Alsan, 23. Muhsin Yıldırım, 39. Kerem Can Akyüz, 48. Erhan Kartal, 91. Kevin Cromwell Boli.
Bandırma'da 90 dakika başlıyor. İnşallah buradan 3 puanla dönen taraf biz olacağız. Evet, dakika 33, 1-0 mağlubuz. Hoca kırmızı kart gördü. Sezonun ilk golünü yedik. İşler pek de istediğimiz gibi gitmiyor. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak. Bandırma'da ilk yarıyı maalesef 1-0 geride kapattık. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Ertuğrul Hoca da biliyorsunuz kırmızı kart gördü. O da taktiklerini veremeyecek takıma ama yardımcısı Gökhan Hoca en az Ertuğrul Hoca kadar etkili bir isim. Bakalım ikinci yarı ne değişiklikler olacak. Bu maçı buradan çevirebileceğiz mi? Hep birlikte göreceğiz. İkinci yarı başladı. Bir değişikliğimiz var. Muhsin çıktı, Oğuz girdi. Bakalım bu değişiklik takıma neler katacak. Hep birlikte göreceğiz. İkinci yarı başlayan baskı ve değişiklikler golü de getirdi. Bitime yarım saat var. 1-1'i yakaladık. Artık bu maçı çevirmemek için hiçbir engel kalmadı. Haydi çocuklar. Dakika 69. Bir vuruş ve gol geldi. 2 oldu Oğuz.
Vur gole gol. Defansa mı çarptı?
Oyuna girdi. Oyun kaderini değiştirdi Oğuz Gürbulak. 2-1 oluyor. 21 dakika var. Maçın bitimine 1-0'dan gelip 2-1'i yakaladık.
70.
İkinci yarı adeta gol yağmuru. Şimdi de Del Valle muhteşem bir gol attı. 2-2'ye geliyor skor. 16 dakika var. Maç iyice heyecanlanmaya başladı. Bakalım neler olacak.
Evet, ben
İbo telefonu şey yapsana.
Bandırma'da karşılaşma karşılıklı gollerle 2-2'lik skorla sonuçlandı. Bir puan iyi puan diyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Kazanabilirdik de kaybedebilirdik de. Yani her şeyin yaşandığı bir maç ama 2-2 bitti. Artık maçın geniş yorumunu pazartesi akşamı Futbol 55 programında yapacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir maç hikayesi olduğunu düşünüyorum. Size Bandırma'yı da tanıtmaya çalıştım. Lütfen YouTube TV KAYA kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın.
TV KAYA, sağlam bilgi, sağlam haber.